Merhaba sevgili ve değerli dinleyicilerim. Ee, geçtiğimiz cumartesi gecesi dünya e, tarihi günlerinden birini daha yaşadı. E, biliyorsunuz İran'ın e, tarihinde ilk kez İsrail'e e, direkt topraklarına saldırdığı bir gece olarak büyük bir endişe verici e, bir e, dünya yarattı. Bu saldırı tabii bir ilkti ve çok ciddi anlamda bir saldırıyı simgeliyordu. üç yüzden fazla balistik füze ve insansız hava araçlarını e, çeşitli bombalamalarda bulunmak üzere İsrail topraklarına gönderdi İran. E, tabii e, acaba bütün dünya İsrail nasıl bir misilleme gösterecek veya gösterecek mi? Bu bölgesel, hatta sonra giderek bir dünya savaşına yol açar mı diye bir cumartesi gecesi pazar sabahına kadar endişe dolu bir dünya yaşandı. Tabii bu çok özel bir gün olarak hafızalarımıza kazınmış oldu. Ama burada ilginç bir nokta daha var İsrail bağlamında. İsrail buna benzer bir saldırıyı bin dokuz yüz doksan bir yılında o dönemin başında Saddam Hüseyin oldu. Irak'tan bu sefer Scud füzeleri yiyerek yaşamıştı. O gün ne olduysa aslında bugün de sanki tarih tekerrür etti ve benzer bir e, karşılıklılık diyelim, İsrail'in tepkisizliği veya bilinmemesine rağmen belki tepki verecek tepkisizlik oldu. Gelin hep birlikte ne olduğunu hatırlayalım o dönemde. bin dokuz yüz doksan bir yılında Körfez Savaşı vardı. Amerikan liderliğindeki koalisyonun tüm hava harekatı boyunca Saddam Hüseyin'in liderliğindeki Irak'ın hava kuvvetleri tam kırk gün boyunca aşağı yukarı on yedi Ocak'la yirmi üç Şubat tarihleri arasında savaşa katılmayan İsrail'in topraklarına tam kırk iki adet, evet kırk iki adet Scud füzesi atmıştı. otuz üç yıl evvelden bahsediyoruz. Burada amaç İsrail'in buna karşılık vermesi suretiyle bölgedeki kimi Arap devletlerinin Amerika'ya verdiği desteği sona erdirmekti. Ama Saddam Hüseyin'in şeytani planı boşa çıkmıştı. Çünkü İsrail kuruluşundan beri içinde olmadığı bir savaşta tahrik amaçlı ilk kez bir saldırıya uğramasına ve halkının neredeyse tamamının sığınaklarda geçirdiği zorlu günlere rağmen tam kırk gün boyunca Amerikan Başkanı dönemin başkanı Bush'un telkinlerine uyarak Irak'a misillemede bulunmamıştı.
Başta Saddam olmak üzere tüm dünya bunu biraz da şaşkınlıkla izlemişti. Yani İsrail'in tepkisizliğini. Dolayısıyla Saddam'ın amacı hasıl olmamış, Amerika'nın Irak karşıtı koalisyonu da hiç bozulmamıştı. kırk gün süren saldırıda Tel Aviv ve Hayfa kentlerini hedef alan füzelerin çoğu ya havada patlatılmış ya da hedeflerini şaşırmıştı. Ama buna rağmen saldırıdan doğrudan etkilenen yerlerde üç İsrailli sivil ölmüş, yetmiş bir İsrailli ise panikten ve kalp krizinden hayatını kaybetmişti. Toplam dört bin yüz bina da hasar görmüş, bunun yirmi sekizi de tamamen yıkılmıştı bin dokuz yüz doksan bir Körfez Savaşı esnasında Irak'ın attığı Scud füzelerinden dolayı. Bugüne gelirsek <clears throat> on üç Nisan iki bin yirmi dört, yani geçtiğimiz cumartesi gecesi İsrail Devleti bu kez bölgenin en büyük güçlerinden biri olan İran'dan beş saat süren bir füze ve drone, yani insansız hava saldırısına, hava insansız hava aracı saldırısına maruz kaldı. İsrail tarihinde ikinci kez komşusu olmayan bir ülkenin hava saldırısına uğramış oluyordu. İran, Suriye'deki konsolosluğunun İsrail tarafından bombalanmasına karşı meşru misilleme olarak ileri sürdüğü saldırısında üç yüzden fazla drone, balistik ve de seyir füzesini İsrail topraklarına doğru ateşleyince tüm dünya ayağa kalkacak ve yeni, kapsamlı, bölgesel ve belki de dünya savaşına dönüşebilecek bir çatışmanın başlayabileceği endişesine girecekti geçtiğimiz cumartesi gecesi tüm dünya. Ancak İran'ın gönderdiği bomba yüklü dronlar daha İsrail topraklarına varmadan Amerika, İngiltere ve Fransa işbirliğindeki savunma güçleri ve kısmen de olsa Ürdün ve Suudi Arabistan tarafından havada imha edilirken füzelerin tamamına yakını İsrail'in meşhur Demir Kubbe hava savunma sistemi tarafından havada yok edilecekti. Birkaçı İsrail'in bir askeri tesisine düşük oranda zarar verirken beş saatlik hava saldırısında on yaşındaki İsrailli bir Müslüman vatandaş yaralanacaktı. Bütün zayiat buydu. İran'ın hava saldırısı sonrasında bütün gözler İsrail'e çevrilecek, topraklarına yapılan saldırılar karşısında büyük bir güçle cevap verme geleneği olan İsrail Devleti'nin buna nasıl bir misillemede bulunacağını beklemeye başlayacaktı. Ama tarih biraz evvel de söylediğim gibi tekerrür edecek. doksan birde Başkan Bush'un dönemin İsrail Başbakanı Yitzhak Shamir'e bulunduğu misillemede, misilleme yapmama ricasını bu kez de Başkan Biden İsrail Başbakanı Netanyahu'dan bulunacaktı. Netanyahu'dan isteyecekti.
İsrail hükümetinin koalisyonda bulunan ve hemen karşı saldırıya geçilmesini isteyen aşırı sağcı bakanlara rağmen Netanyahu'nun savaş kabinesinin misillemeyi zamana yaymaya karar verdiği anlaşılıyor şimdilik. Tam otuz üç yıl sonra İsrail ikinci kez Amerika'nın savaşı büyütecek bir karşı saldırıda bulunulmaması uyarısı yönünde pozisyon almış oluyordu. Ama kimi haber kaynaklarına göre dün akşam veya da işte Perşembe gecesinin Cuma sabahına bağlayan gece saatlerde İsrail bir İran askeri tesisine ya insansız hava aracıyla ya füzeyle bir saldırıda bulunmuş ama son derece düşük profilli bir saldırı ve yapılan gayri resmi açıklamalara göre bu saldırının İsrail'in istediği zaman İran'ın sınırları içindeki herhangi bir yeri vurabilecek kapasite olduğunu göstermek içindi. Ama ilginçtir, bu saldırıda hiçbir şekilde İran'da çok önemsemeyen bir tavır takınmış durumda. Geçtiğimiz cumartesiye dönersek, İran'ın tüm dünyaca başarısız bulunan saldırısının hava gücü konusunda çok yetersiz olduğu yönünde yorum yapılmasına neden olsa da olduğu silahlarını, sahip olduğu silahlarını sonuçlarını göz önüne alarak sınırlı kullandığı da ileri sürülebilir tabii ki. İran yetkililerinin yaptıkları açıklamada bu saldırının sadece konsolosluk saldırısına bir misilleme olduğunu altı çizilmişti. Lakin İran dünyanın önemli bir bölümü tarafından kınanırken büyük bir savaşı tetikleyici saldırıda bulunabilecek kadar saldırgan bir ülke olduğu görülmesine neden oldu. Yanı sıra bu saldırıyla özellikle Batı dünyasına hem iktidarlar hem de halkları özelinde Gazze'deki gelişmelerden dolayı zemin kaybetmekte olan İsrail'e desteğin eski seviyelerine dönmesine vesile olmasına istemeden de aracı olmuş oldu İran. İsrail tarafından bakarsak, İran saldırısı başarısız olsa da önemsenmeyecek bir saldırı olmadığı da belli, aşikar. Bir gecede tam üç yüzden fazla saldırı aracının kendi egemen topraklarına girmesine engel olmaya çalışmış Bunun ötesinde İran'dan ilk kez doğrudan kapsamlı bir müdahaleye maruz kalmış olduğu gerçeği de var. Yani bu İsrail için kuruluşundan beri pek kabul edilebilecek bir saldırı formu değil. Yani Irak'tan tabii Skadlar yemişti, bir şey cevap vermedi. Ama otuz üç yıl sonra tarih tekerrür ediyor. Ama bu sefer daha büyük düşmanı olarak gördüğü İran'dan böyle bir saldırı karşısında pek fazla bir misillemede bulunmaması bugün için tabii çok e, kayda değer bir tarihi nokta İsrail tarihi özelinde. Bu arada Suudi Arabistan'dan gayri resmi de olsa ilginç bir açıklama e, gelmişti e, bu saldırıdan birkaç gün sonra. Kraliyet ailesinden ismini açıklamayan bir yetkili bir haber ajansına yaptığı açıklamada İran'ı ülkesinin İsrail ile ilişkileri normalleştirme yolunda kaydettiği ilerlemeyi yok etmek amacıyla Gazze'de bir savaş tasarladığı için eleştirecekti. Yani bu mesaj aslında İsrail'in yedi Ekim Hamas saldırısının arkasında İran'ın olduğu iddiasını da desteklemiş oluyordu. Bölgedeki gerginliğin gidişatını İsrail'in İran'a vereceği tepkinin rengi belirleyecek, bu kesin. Ancak anlaşılan bugün için İsrail kendini daha çok Gazze'ye ve Hamas'a odaklanmaya karar vermiş gibi görünüyor. Öyle değilse bile de öyle olması gerekiyor. Önceliği de rehinelerini sağ olarak kurtarmak olmalı. Doğru olan bu. Yanlışı benzer bir yanlışla yanıtlamamak gerek bugünkü koşullarda.